9. Sınıf Kazanım Kavrama Testleri sayfa 41 cevapları. Sayısal, Milli Eğitim Bakanlığı yayınlarına ulaşabilmek ve dersinizi kolayca yapabilmek için aşağıdaki yayınımızı mutlaka inceleyiniz. 9. Sınıf Kazanım Kavrama Testleri cevapları. Sayfa 41 Sayısal 1. Şekildeki ADB üçgeninde DC doğrusu, AB NRN orta dikmesi ve AD 3-1 santim ve BD 4-5 cm'dir. Buna göre AD kaç santimetredir? A 22, B 21, C 19, D 15, E 10. Cevap C. İkinci şekildeki KLM üçgeninde R noktası kenar orta dikmelerin kesim noktasıdır. LR 2-1 santim, KR 3-4 santim ve MR -Y santim olduğuna göre Y kaçtır? A 6, B 7, C 8, D 9, E 10. Cevap A. Üçüncü şekildeki ABC üçgeninde E noktası diklik merkezidir. AD 6 cm, DC 7 cm ve ED 3 cm olduğuna göre B kaç santimetredir? A 10, B 11, C 12, D 13, E 14. Cevap B. Dördüncü şekildeki ABC üçgeninde E noktası diklik merkezi ve AK, N, C, D, E'dir. AD 8 cm, D 6 cm, EC 13 cm ve KC 5 cm olduğuna göre E kaç santimetredir? A 1, B 2, C 3, D 4, E 5. Cevap B. Beşinci şekildeki ABC üçgeninde E noktası çevrel çemberin merkezidir. M, BAC 44 derece olduğuna göre M, ECB ölçüsü kaç derecedir? A 22, B 26, C 42, D 44, E 46. Cevap E. Altıncı şekildeki ABC üçgeninde D noktası çevrel çemberin merkezi ve I dakika 1 BC, D 1 AC'tir. BK 16 cm ve DAE 12 cm olduğuna göre dakika kaç santimetredir? A 8, B 9, C 10, D 12, E 13. Cevap D. 9. Sınıf Kazanım Kavrama Testleri, Matematik, Fizik, Kimya, Biyoloji, sayfa 41 cevabı ile ilgili aşağıda bulunan emojileri kullanarak duygularınızı belirtebilir, aynı zamanda sosyal medyada paylaşarak bizlere katkıda bulunabilirsiniz.